Aquamer H B Invisible, hibrit polimer esaslı şeffaf kaplama ve su yalıtım malzemesi. İnşası sırasında su yalıtımı yapılmamış binaların teras, balkon veya banyo, mutfak gibi ıslak hacimlerinde zaman içinde su yalıtım problemlerinin ortaya çıkması sık karşılaşılan bir durumdur. Su yalıtımı eksikliği nedeniyle meydana gelen hasarları gidermek için yapılan tamiratlar, bina içinde yaşayanlar açısından son derece rahatsız edici ve masraflıdır. Mevcut kaplamaların görünümünü değiştirmeden şeffaf bir su yalıtımı sağlamak artık Fixa'nın Aquamer H B Invisible ürünüyle mümkün. Sahip olduğu üstün özellikler ve kullanıcılara sunduğu avantajlar sayesinde en iyi su yalıtım ürünü olarak seçilen Aquamer H B Invisible, şeffaf bir su yalıtım ve kaplama malzemesidir. Silan uçlu hibrit polimer teknolojisiyle üretilen ve tek bileşenli, kullanıma hazır bir ürün olan Aquamer H B Invisible, kendiliğinden akışkan sıvı haldedir. Ürünün uygulaması son derece kolaydır. Şeffaf görünümüyle mevcut kaplamayı zedelemeden ve görüntüsünü değiştirmeden su yalıtımı yapma imkanı sağlar. Nemli yüzeylerde bile astarsız uygulandığında yüksek aderans sağlayan ürün, sahip olduğu silan teknolojisi sayesinde her türlü yüzeye mükemmel yapışır. Uygulamalarda ek yeri oluşturmaz. Teras, balkon gibi alanlarda hafif yaya trafiğinden dolayı oluşabilecek aşınmalara karşı dayanıklı olan Aquamer H B Invisible, insan sağlığına zararlı solvent ve izosiyanat gibi bileşenler içermediğinden iç ve dış mekanlarda rahatlıkla kullanılabilir. İçme suyu sistemlerinde de kullanıma uygun olan Aquamer H B Invisible, dış mekan şartlarına ve U V'ye karşı yüksek dayanımlıdır. Aquamer H B Invisible, hafif yaya trafiği olan balkon ve teras çatılarda klinker, fayans, seramik, karo gibi farklı kaplama malzemelerinin üzerinde, içme suyu depoları ve sarnıçlarda, cam ve cam tuğla üzerinde, sızdırmazlık amacıyla her türlü çatı kaplama malzemesinin birleşim yerlerinde, demir, çelik, alüminyum gibi metallerin üzerinde ve birleşim yerlerinde, parke, ahşap kapı ve pencere kasaları üzerinde, sıva, şap ve betonarme yüzeylerde, doğal taş mermer, granit gibi doğal yapı malzemelerinin üzerinde güvenle kullanılabilen yüksek performanslı bir üründür.
Aquamer H B Invisible uygulamalarında başarılı bir sonuç elde etmek için öncelikle yüzeydeki hasarlı bölümlerin uygun malzemelerle tamir edilmesi gerekir. Zarar görmüş kaplamalar ve derz dolgular mutlaka yenilenmelidir. Uygulama yüzeyi toz, yağ, katran zift, boya, silikon, kür malzemesi, deterjan ve kalıp yağları gibi yapışmayı önleyici maddelerden arındırılmalıdır. Uygulama alanının sınırlarında düzgün bir sonlama isteniyorsa belirlenen alanın maskeleme bandı ile çevrilmesi tavsiye edilir. Maskeleme bandı uygulamadan en geç beş dakika sonra sökülmelidir. Aquamer H B Invisible kullanıma hazırdır. İçine haricen herhangi bir madde kesinlikle katılmaz ve seyreltilmez. Alüminyum ambalaj ağzı açılmadan önce iyice çalkalanır. Ambalaj üst köşesinden makas yardımıyla üçgen şekilde kesilerek açılır. Geniş alanda uygulamaya başlamadan önce derz dolguların üzerine Aquamer H B Invisible'ın lokal olarak uygulanması tavsiye edilir. Alüminyum ambalajından doğrudan yüzeye dökülen ürün fırça veya ruloyla uygulanır. Artı yirmi üç santigrat derece sıcaklıkta en az altı ila on sekiz saat arasında bekledikten sonra ikinci kat uygulanmalıdır. İkinci kat, ilk kat uygulamaya dik gelecek şekilde yapılmalıdır. Ürünün nihai kürlenmesi yedi gün sonra gerçekleşir. Uygulama bittikten yirmi dört ila kırk sekiz saat sonra alan kullanıma açılabilir.